Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le bu akşam da karşınızdayız. Bu akşam ilk gündemimiz HDP önceki dönem milletvekili Hüda Kaya'nın tutuklanması olacak. Birazdan avukatı Zilan Leventoğlu'yla konuşacağız. Filistin'e bakacağız. Filistin'deki son durum ne? Hem Gazze'de hem de Batı Şeria'da önemli gelişmeler var. Bunları sizlere aktaracağız yine. Biliyorsunuz hem Can Atalay hem de Gültan Kışanak serbest bırakılmıyor. Bu konuya ilişkin son açıklamalar var. Bunları ekranlara getireceğiz. Bugün mecliste HDP'li vekiller Kürt sorunu çözümü için Abdullah Öcalan'la görüşme talebinde bulundular. Bu konuda bakanlığa da başvuruda bulundular. Bunun detaylarını aktaracağız sizlere ama bütün bu haberlerden önce bir son dakika gelişmesi var. Onları aktarmak istiyoruz diğer gündemlere geçmeden önce. Tayatlı aileler 31 Ekim 2023 tarihinde Meriç sınırında 4 devrimcinin öldürüldüğünü açıkladılar. Bir son dakika haberi bu. Detaylar yok ama isimleri var bu devrimcilerin. Harika Kızılkaya, Burak Ağarmış, Özkan Güzel ve Erdoğan Çakır adlı 4 devrimci Meriç sınırında katledildiler. Tayatlı ailelerin yapmış olduğu bir açıklama bu. Bu son dakika bilgisini vererek şimdi Özgür Haberlere başlıyoruz. Evet, HDP önceki dönem milletvekili Hüda Kaya dün gözaltına alındı, tutuklandı. Yine dün T24 yazarı gazeteci Tolga Şardan da tutuklanmıştı. Ayrıca yine bir gazeteci yazar tutuklandı, Dilşah Kocakaya ve yeni gözaltılar da var. Şimdi iktidarın siyasi soykırım saldırısına ilişkin son tablo ne? Önce bunu ekrana getireceğiz.
HDP önceki dönem milletvekili Hüda Kaya İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alınarak tutuklandı. Hüda Kaya'nın hakkında yeni açılan Kobane soruşturması kapsamında tutuklandığı öğrenildi. T24 yazarı gazeteci Tolga Şardan, MİT'in Cumhurbaşkanlığına sunduğu yargı raporunda neler var başlıklı yazısının ardından tutuklandı. KHK ile kapatılan Özgür Gündem gazetesiyle dayanışmak amacıyla yazdığı makalede örgüt propagandası yaptığı iddiasıyla hakkında açılan davada verilen 1 yıl 3 ay hapis cezası Yargıtay'da onaylanan yazar Dilşah Kocakaya tutuklandı.
Halkın Hukuk Bürosu İstanbul'da çok sayıda eve baskın düzenlendiğini ve müvekkillerinin gözaltına alındığını duyurdu. Dün de İdil Kültür Merkezi'ne baskın yapılmış, 9 kişi gözaltına alınmıştı. Filistin ve Rojava'ya dönük saldırıları Gazi Mahallesi'nde protesto ederken gözaltına alınan 17 kişi serbest bırakıldı.
Evet, şimdi Hüda Kaya'nın gözaltına alınarak tutuklanmasını konuşacağız. Bu dosyayı konuşacağız. Hüda Kaya'nın avukatı Zilan Leventoğlu ile konuşacağız. Zilan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. <chuckles>
Evet, Hüda Kaya gözaltına alındı ve tutuklandı. Tabii işte kaçarken yakalandı gibi başlıklar da atıldı hakkında. Dolayısıyla neden tutuklandı, neden gözaltına alındı, ne var bu dosyada senden dinlemek istiyoruz.
Şimdi Kobane dosyası sebebiyle tutukluluk kararı verildi. Kobane dosyası sebebiyle zaten devam etmekte olan bir dosya var. Hüda Hanım hakkında da milletvekilliği sona erdikten sonra Temmuz ayında aynı konu sebebiyle soruşturma açıldı. Bu soruşturmadan kaynaklı bir kaçaklık kararı verildi kendisine. Kaçaklık kararının gerekçesine baktığımızda kendisine tebligat gönderildiği, kendisinin ifade gitmediği gerekçeleriyle kaçaklık kararı verildiği yazıyor. Biz de bu kaçaklık kararına itiraz ettik. Hüda Hanım yaz boyu yani yurt dışına gidip dönme kaydıyla, birkaç defa gidip dönme kaydıyla hep buradaydı, evindeydi. Yine son bir ayda evindeydi. Ev adresini verdik, numarasını verdik, ulaşılabilir, ifadesinin alınmasını talep ediyoruz, kaçaklık kararının kaldırılmasını talep ediyoruz. Hem biz avukatlar olarak hem de kendisi defalarca kez savcılık kalemini arayarak ifade vermek istediğini belirtti. Eğer SEGBİS yoluyla mümkün değilse Ankara'ya gelip fiziken ifade vermeyi belirtti. Fakat bu taleplerimiz hiçbir zaman sonuç vermedi. Sonuçlanmadı. Savcılık kalemi sürekli savcı bey değerlendiriyor, değerlendiriyor diyerek hep talebimizi erteledi. Daha sonra biz tekrar söyledik. Bakın 1 Kasım'da Hüda Hanım'ın yurt dışında bir kitap çalışması programı var. Gitmesi gerekiyor. Gitmeden ifade vermek istiyor. Hani Ankara'ya birlikte gelip ifade verelim falan. Ne yazık ki bu da sonuçlanmadı. Yine savcımız değerlendirecek dendi. En sonunda da bu programı da iptal edemediği için vekilimiz yurt dışı biletini de iptal etmedi. 1 Kasım'da havalimanına gitti. Bilet saati 16 iken saat 11'de havaalanına vardı. Hani herhangi bir ifade alma işleminde, hani ifade alma işlemi bitip o şekilde gitsin diye.
Pasaport işlemleri de sorunsuz halledildi. VIP'de bekledi. Tam uçak saatine 10 dakika kala gözaltına alındı. Gözaltı sürecindeyken ailesinin, kızının söylediklerine göre polisler, orada bulunan polisler tutuklanacağını falan söylemiş ailesine. Daha sonra zaten sorgu oluyor. Sorguda hakim hiçbir soru sormadan sadece Hüda Hanım'ı dinliyor ve tutuklama kararı veriyor. Zaten dosyanın kendisine yeni ulaştığını söylüyor. Hani dosyayı inceleme imkanının olmadığını da söylüyor hakim. Yani bütün bunlar bize bilinçli olarak ifadenin alınmadığını, bilinçli olarak yani hiçbir tutuklama gerekçesi yokken sorgudan da önce zaten bir karar verilmiş olup bu kararın uygulandığını gösteriyor. Şu an haksız, hukuksuz, keyfi bir şekilde Hüda Hanım tutuklu ne yazık ki.
Hı hı.
Biz itirazlarımızı yapacağız, çalışıyoruz.
Evet.
Mümkün olduğunca kısa sürede çıkmasını, tahliye olmasını umuyoruz.
Evet.
Bugün de kendisini gördüm ben.
Evet, onu soracaktım. Nasıl durumu, ne diyor bu konuya ilişkin?
Bugün gördüm, gayet iyiydi, gayet umutluydu. Herkese çok selam ve sevgisi vardı. Bir sıkıntı yok, bekliyor. Hukukun işlemesini bekliyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum ben Zilan yayına katıldığın için, bilgi verdiğin için. Kolay gelsin.
Ne demek. Kendinize iyi bakın, size de kolay gelsin.
Hoşça kal.
Teşekkürler.
Evet, az önce konuğumuz Hüda Kaya'nın avukatı Zilan Leventoğlu'ydu. Nasıl bir sürecin ardından tutuklandı Hüda Kaya dinlemiş olduk. Şimdi Filistin gündemine bakacağız. İsrail'in Gazze'deki saldırıları devam ediyor. Can kaybı 9000'i aşmış durumda ve Batı Şeria'da da Siyonist yerleşimciler Filistinlerin evlerini ateşe verdi.
İşgalci İsrail Devleti'nin 7 Ekim'den bu yana soykırım saldırılarını sürdürdüğü Gazze'de can kaybı 9000'i aştı. Sağlık Bakanlığı'nın bugünkü açıklamasına göre 9061 kişi İsrail saldırılarında katledildi. Bunların 3760'ı çocuk. Saldırılarda 32.000'den fazla kişi de yaralandı. İsrail ordusu bugünkü saldırılarında Kudüs Hastanesi'nin çevresini hedef aldı. Yerel kaynaklar hastane çevresinin saatlerce yoğun bir biçimde bombalandığını duyurdu.
Bu arada yabancı veya çifte vatandaşlığı bulunan 335 kişi ile ağır yaralı 76 kişinin Refah sınır kapısından Mısır'a geçişine izin verildi. Ancak geride kalan binlerce yaralı için durum belirsiz. Sınır tanımayan doktorlara göre Gazze şeridinde hala 20 binden fazla yaralı bulunuyor. Bu arada Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, İsrail'in Cibaliye mülteci kampına düzenlediği hava saldırısı için savaş suçu olabilir dedi. Öte yandan Siyonist yerleşimciler işgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentinde Deir Saaraf bölgesindeki çok sayıda Filistinlinin evini, dükkanını ve zeytin ağaçlarını ateşe verdi. Ayrıca Siyonist yerleşimciler Filistinlilere saldırdı. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'ne göre 7 Ekim'den bu yana Batı Şeria'da öldürülen Filistinli sayısı 121'e yükseldi.
Evet, İsrail saldırılarına emperyalist devletler destek veriyor ama Avrupa'daki emekçiler Filistin halkının yanında olduğunu belirtiyor. Belçika'da 4 sendikadan önemli bir açıklama geldi. Bu 4 sendika kendi üyelerine çağrı yaptı ve İsrail'e gönderilen askeri teçhizatın taşınmasını reddedin dedi.
Belçika'da Genel Enerji Santralleri Sendikası, Memurlar, Teknisyenler ve Yöneticiler Sendikası, Beyaz Yakalı Çalışanlar Sendikası, Ulaşım ve İletişim Sektörü Çalışanları Sendikası ortak bir açıklama yaparak İsrail'e silah taşımayı reddediyoruz dedi. Dört sendika üyelerine de İsrail'e gönderilen askeri teçhizatın taşınmasını reddetme çağrısında bulundu. Sendikalar açıklamalarında Filistin'de bir soykırım yaşanırken Belçika'daki çeşitli havaalanlarında çalışan işçiler silahların savaş bölgelerine doğru gittiğini görüyor. Bu silahların yüklenmesi ve boşaltılması masum insanların öldürülmesi için gerekli organizasyonların sağlanmasına katkıda bulunuyor dedi. Derhal ateşkes çağrısında bulunan sendikalar şu çağrıyı yaptı. Belçika hükümetinden tutarlı olmalarını ve Belçika havalimanlarından geçen silah sevkiyatlarına müsamaha göstermemelerini istiyoruz. Sendikalar olarak barış için kampanya yürütenlerle dayanışma içinde olduğumuzu ilan ediyoruz.
Evet, Avrupa'da biliyorsunuz Filistin'e destek eylemleri de yasaklanıyor ki bu kez Almanya Filistin tutsakları için bir dayanışma ağı olan Samidoun'u yasakladığını duyurdu.
İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği soykırım saldırılarını protesto eden Filistinlilere ve devrimcilere karşı polis şiddetini arttıran Alman devleti şimdi de Filistinli örgütleri yasaklamaya başladı. İçişleri Bakanı Nancy Faeser, Filistinli örgüt Samidoun'un yasaklandığını duyurdu.
Samidoun, die auf widerwärtige Weise in Berlin den Terror der Hamas verherrlichen.
Samidun, Filistinli tutsaklarla ilgili Avrupa çapında dayanışma kampanyaları örgütleyen bir ağ.
While the world is celebrating the new year, the Palestinian prisoner Hisham Abu Hawash.
Samidun uluslararası bir ağ olarak çeşitli ülkelerde tutuklular için dayanışma örgütü kisvesi altında İsrail ve Yahudi karşıtı propaganda yapmaktadır iddiasında bulunan Faeser, Hamas'ın da yasaklandığını duyurdu. Bu saldırıların ardından her iki örgütün mal varlıklarına el konulacak, internet ve sosyal medyadaki çalışmaları da yasaklanacak. Çalışma yürütenler hakkında soruşturmalar açılabilecek.
Evet, Can Atalay biliyorsunuz AYM kararına rağmen serbest bırakılmıyor. Bugün İstanbul Barosu adliye önünde açıklama yaptı ve Can Atalay hakkında serbest bırakma kararı vermeyen İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi hakkında HSK'ya şikayette bulunduklarını duyurdu. İstanbul Barosu Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlal kararına karşın tahliye edilmeyen TİP Hatay Milletvekili Can Atalay için adliye önünde açıklama yaptı.
Yargılama süreçlerinde yaşanan hukuksuzluklar silsilesine Anayasa Mahkemesi kararına uyulmayarak bir yenisi daha eklenmiştir.
Açıklama İstanbul Baro Başkanı Filiz Saraç okudu.
Can Atalay, Anayasa Mahkemesi kararı doğrultusunda ihlalin sonuçları ortadan kaldırılarak derhal tahliye edilmelidir.
AYM kararları uygulanmayarak hukukun üstünlüğü ayaklar altına alınmıştır diyen Filiz Saraç, HSK'ya suç duyurusunda bulunduklarını belirtti.
Hak ihlali sona erdirilmeyip tahliye sağlanmadığından baromuz tarafından Hakimler Savcılar Kurulu'na İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı hakkında görev suçu ve meşru vasıtaları kullanmak suretiyle hürriyeti tahdit nedeniyle şikayette bulunulmuştur.
Evet, tahliye edilmesi gerektiği halde tahliye edilmeyen bir diğer siyasetçi de Gültan Kışanak. Bugün Diyarbakır'da HDP, DBP ve TJA bir kez daha açıklama yaparak Gültan Kışanak'ın derhal serbest bırakılmasını istediler.
HDP, DBP ve TJA uzun tutukluluk süresi dolan Kürt siyasetçi Gültan Kışanak'ın serbest bırakılması çağrısında bulundu. HDP Diyarbakır İl binasında yapılan açıklamada eski HDP İstanbul Milletvekili Hüda Kaya'nın da tutuklanmasına tepki gösterildi. İl Eş Başkanı Pınar Sakık Tekin, AKP-MHP faşist iktidarının kadınlara yönelik saldırılarında pervasızlaştığını söyledi.
Diyoruz ki içeride dışarıda yaşamı tecrit altında tutmaya çalışan gerici, faşist, AKP, MHP iktidarına karşı hepimiz Gültan Kışanak'ız.
Avukat Cemile Turhallı Balsak ise seçme ve seçilme hakkı yargı kılıfıyla ihlal edilmeye devam ediliyor dedi.
Yargı evet bugün aslında iktidarın bahçesi, iktidarın sopası, iktidarın bir kılıfıdır. Hukuksal bir kılıfı olarak bugün Kürt kadınları üzerine saldırtılmıştır.
Gültan Kışanak'ın tutukluluk süresinin dolduğunu vurgulayan Turhallı sözlerini şöyle sürdürdü.
Ve bunun için Kürt kadınlara elbette ki iktidar hiçbir zaman saldırmaktan vazgeçmedi ve bütün bu saldırılarında da pervasızlaştı.
Avukat Turhallı, eski HDP İstanbul Milletvekili Hüda Kaya'nın tutuklanmasının demokratik siyasete yönelik saldırının değişmediğini gösterdiğini söyledi.
Hüda Kaya'nın ifadesi aslında hepimize, tüm Türkiye'ye mesaj vermesi açısından önemlidir. Demiştir ki en iyi hak mücadelesi bir ibadet kadar değerlidir. Ve bunun için bugün tutuklanıyor. Bu noktada olduğu için aslında tutuklandı Hüda Kaya.
Ve şimdi Rojava gündemiyle devam edeceğiz. Rojavalı komünist gençler MLKP komutanlarından Osman Nuri Ocaklı'ya ilişkin tanıklıklarını paylaştı ve onun ideallerini gerçek kılacağız dedi.
Marksist-Leninist Komünist Parti'nin 12 Haziran'da Kobani'de ölümsüzleşen komutanlarından Osman Nuri Ocaklı'yı tanıyan komünist gençler onu ETHA'ya anlattı. Kasım Şehitler Ayı'nı hatırlatan CKŞ üyesi Ekin İsyan, Osman Nuri Ocaklı ve tüm ölümsüzleşenleri andı.
Rastî dema ku em pê re dimeşin em bi wê hêza şoreşgertiyê hîs dikin. Dema ku em dibêjin fermandar maf dike ku ew gotin jê re were.
Ekin İsyan, ölümsüzleşen devrimcilerin anısına bağlı kalacaklarını vurguladı.
Em ê jî xeta wana berdewam bikin. Heya ku ji me were xwestin em ê jî têkoşîna wan berdewam bikin. Em ê li ber xwe bidin.
Kobaneli Abdülgani Muhammed ise Osman Nuri Ocaklı'yı Rosarenas futbol takımıyla tanıdığını hatırlattı.
Yani me jî pir jê hez dikir, wî jî pir ji me hez dikir. Me di ferîqê de hevdu nas kir eyn, bes em bên yanî hesab bikin me ji de me hevdu nas dikir.
Osman Nuri Ocaklı ile birlikte çalışan CKŞ'li Kandil Kobani, o bize yaşam pratiği ve sevgisiyle her şeyi öğretti dedi.
Rastî çawa me hevalê nas kir, bi rastî hevalekî te hezkirin cem wî hebû yani. Te fêrî jiyanê dikirî, te fêrî heyatê dikirî. Çawa jiyan bikî, çawa ew bikî. Yani te çi şaşî dikir, yani digot dihaş te re serrast dikir. Yani wek malbatî bê, çi bê, çi hawî da bê, dihat rast dikir.
Evet, HDP milletvekilleri bugün mecliste basın toplantısı düzenlediler ve Kürt sorunun çözümü için Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşme talebinde bulundular.
Gelinen aşamada İmralı'da darbecilerin anayasası bile rafa kaldırılmıştır. Kenan Evren'in anayasası bile rafa kaldırılmıştır.
HDP Meclis Grubu mecliste basın toplantısı düzenleyerek 32 aydır kendisinden haber alınamayan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a yönelik tecridin acilen kaldırılması çağrısında bulundu. HDP Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç kabul edilemez bir durumla karşı karşıyayız dedi.
Dünyada böyle bir örnek yok. Tek örnek var, o da İmralı'da hem Sayın Öcalan'a hem de yanındaki 4 kişiye, hükümlü olan 4 kişiye yönelik bir mutlak tecrit söz konusu.
Milletvekilleri adına konuşan İstanbul Milletvekili ve HDKE Sözcüsü Cengiz Çiçek ise tecridi Cumhuriyet tarihi ve insanlık tarihinin görüp görebileceği en büyük hukuk skandalı olarak nitelendirdi.
Sayın Öcalan'ın ailesi ve avukatlarıyla görüştürülmeme durumu bir hukukçu olarak da söylemek isterim ki bir hukuk skandalıdır, bir yasa dışılıktır.
Bu hukuksuzluk, bu yasa dışılık sadece Sayın Öcalan'a mahsus değil diyen Çiçek, Gültan Kışanak, Can Atalay ve hasta tutsaklara dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü.
İmralı Ada cezaevindeki hukuksuzluk bir kanser uru gibi, bir kötülük hareketi gibi bütün cezaevlerine yayıldı arkadaşlar. Öyle hiç tesadüf değil bunlar. O yüzden İmralı hukukun kara deliğidir diyoruz yıllardır. Bu kara deliğe karşı mücadele yürütmek hepimizin boynunun borcu olmalı.
Cengiz Çiçek, Adalet Bakanlığı'na toplu başvuru yapacaklarını da belirtti.
Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte Sayın Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na toplu bir başvuru yapacağız. Kendisiyle Kürt sorunun demokratik çözümü için görüşmek istiyoruz. Aynı zamanda bu başvuru Adalet Bakanlığı şahsında iktidara hukuka saygı başvurusudur.
Evet, bugün bu açıklamanın ardından HDP'li vekiller başvuruyu gerçekleştirdiler. Şimdi diğer gündeme geçeceğiz. Karabük'te Gabonlu öğrenci Dina'nın ölümünün ardından açılan davanın ilk duruşması 8 Kasım'da görülecek.
Zonguldak Karabük yolu üzerindeki Filyos Çayı'nda 26 Mart 2023'te cansız bedeni bulunan Gabonlu üniversite öğrencisi Dina'nın iddianamesi kabul edildi. İddianameye göre Dina 55 yaşındaki Dursun Acar'ın otomobilinden cinsel saldırı sonucu kaçtı. Fail erkeğin ısrarlı takibi sonucu Dina'nın dereye düştüğü tespit edildi. Telefonunda Afrikalı genç kadınların fotoğrafları çıkan katil Acar ifadesinde siyahi kadınlardan hoşlandığını söyledi.
Je veux qu'il y ait vraiment une enquête approfondie. Parce que, mesdames, messieurs, lorsqu'on monte des coupures de vidéos où l'enfant est en train de courir, ça ne suffit pas. Ça ne suffit pas. Si l'enfant court, c'est parce qu'il y a quelque chose qui se passe derrière.
Ailenin, Dina'nın arkadaşlarının ve kadın aktivistlerin etkili bir soruşturma talebi karşılanmadı. Karabük Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianame ile Dursun Acar hakkında kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet ve cinsel saldırı suçlamasından 15 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Cinayetle ilgili gözaltına alınan 7 kişi hakkında ise takipsizlik kararı verildi. Tek sanık Dursun Acar 8 Kasım Çarşamba günü Karabük Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkacak. Türkiye'nin farklı noktalarından feminist kadınların kurduğu Dina için feministlerin çağrısıyla bir grup kadın da davayı izlemek üzere Karabük'e gidecek. Cinayetin ardından kentte yaptıkları izlenimleri paylaşan Dina için feministler şunları vurguladı.
Karabük'te neredeyse herkes bir fuhuş çetesinden, bu çetenin üniversite öğrencilerini ve bilhassa siyahi genç kadınları fuhuşa zorlamasından, ülkenin farklı yerlerinden erkeklerin bu amaçla Karabük'e geldiğinden, öğrencilerin bir kısmının da bu çetelerle işbirliği halinde olduğundan söz ediyor. Bu nedenle Dina'nın ölümünde etkin bir soruşturmanın yürütülmesi gerektiğini belirterek tek sanıklı iddianamenin kabul edilmesinin mümkün olmadığını vurguladı. Dina için feministler Dina'nın ölümünün aydınlatılması ve tüm faillerin yargılanmasını sağlamak üzere mücadele etmeye devam ediyoruz dedi.
Evet, bir diğer gündemimizde ÖHD üyesi avukat Erdal Çelik İstanbul evinin önünde silahlı saldırıya uğradı. Çelik ve kızı yara almadan kurtuldu.
Özgürlük İçin Hukukçular Derneği ÖHD üyesi Avukat Erdal Çelik İstanbul Sultangazi'de bulunan evinin önünde motosikletli kar maskeli iki kişinin silahlı saldırısına uğradı.
Şüphelendiğim bir motosiklet vardı. Motosiklette iki kişi, arkasındaki kişi kar maskeli.
Saldırıya ilişkin açıklama yapan Özgürlük İçin Hukukçular Derneği İstanbul Şubesi, avukatlara karşı bu saldırılara TBB ve baroların etkin mücadele yürütmemesi saldırganları cesaretlendirmektedir dedi. ÖHD açıklamasında şunları belirtti. Bizler üye ve meslektaşlarımız Avukat Erdal Çelik'in yanındayız ve tüm hukuki sürecin takipçisi olacağız. Avukatlara dönük saldırılara karşı örgütlü mücadelemizi sürdüreceğiz.
Evet, sırada Orta Doğu Haber Turu var.
İşgalci Türk Devleti'nin Rojava, Kuzey ve Doğu Suriye kentlerine yönelik saldırıları sürüyor. Bu kez Tırbespiye kentine bağlı Ezdi ve Süryanilerin yaşadığı köyler hedef alındı. Çoğunlukla Süryani halkının yaşadığı Tıl Ebas ve Ezdi halkının yaşadığı Tıl Hatun köyleri bombalandı. Tıl Ebas köyüne yönelik bombardımanlarda Şam hükümetine bağlı askeri noktada hedef alındı. İşgalciler ayrıca Kamışlo'nun Tılzıvan köyünü de bombaladı. KDP tarafından 1 Ekim'de kaçırılan Rojnews editörlerinden Süleyman Ahmet'ten 9 gündür haber alınamıyor. Gazetecileri Koruma Komitesi Orta Doğu ve Kuzey Afrika Program Koordinatörü Şerif Mansur, Washington'da yaptığı açıklamada Süleyman Ahmet'in bir an önce serbest bırakılmasını istedi. CPJ, Güney Kürdistan'da çok sayıda gazetecinin saldırıya uğradığının, tutuklandığının ya da gözaltına alındığının belgelendiğini kaydetti. HPG Basın İrtibat Merkezi Ekim ayı bilançosunu açıkladı. Buna göre Ekim ayındaki eylemlerde 205 Türk askeri öldürüldü, çatışmalarda 12 gerilla da yaşamını yitirdi. HPG açıklamasında şunları vurguladı. Türk devleti Kürt halkının varlığını ve özgür yaşam hakkını tanımayıp soykırım politikalarında ısrar ettikçe bu mücadele kesintisiz devam edecek ve mutlaka sonuç alacaktır.
Evet, bu haberle birlikte Özgür Haber'in sonuna geldik. Fakat yayınımız bitmiyor bugün burada. Bir saat başında, yani Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle 21'de Özgür Tartışma karşınızda olacak. Özgür Tartışma'da bugün Cumhuriyet'in 100. yıl dolayısıyla bir gündemimiz olacak. Cumhuriyet'in 100. yılında bu Cumhuriyet Türk ve Müslüman olmayanlara ne verdi? Yani Ermenilere, Rumlara, Yahudilere ne verdi? Türk burjuvazisi ilk birikimini nasıl elde etti ve Cumhuriyet'in kuruluşunda sınıf savaşının tablosu neydi? Bu konuları konuşacağız. Gazeteci yazar Nevzat Onaran konuğumuz olacak. Ayrıca Marksist Teori Dergisi yazarı Ziya Ulusoy da konuğumuz olacak. Saat başında görüşmek üzere.